Geçirmez. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen.
Evet arkadaşlar, biz böyle taslama işi yapıyoruz.
Şu an kutu montajı yapıyoruz.
Şimdi Kutu montajını yapıyoruz tabii ki. Kutusunu ayrı yapılıyor bu ayrı makinede. Kapaklar ayrı tek tek parçayla yapılıyor. Şimdi süngeri takılıyor. Montaj yapılıyor. Bu kapakları cebi var. Cep takılıyor. Sizin desteklerinizi bekliyoruz. Bol bol Beğeni basmanızı.
Tabii ki. Burada bir emek var. Bu emeğin devamı gelmesini istiyorsanız Bol bol takip edip beğenilerinizi bekliyoruz.
Tabii ki. Evet. Çok mutlu oluruz öyle yaparsanız.